Bsist Leoboy 2020'de Leoboy kanalını açtı ve Brawl Stars videoları çekmeye başladı. İçerik olarak karakter çıkaramayan çocukları aldı ve komik montaj yaptı. Gün geçtikçe izlenmeye devam etti. Ve 2020'de bir videosuna Kral POPS aldı ve bayağı izlendi. Ondan sonra videolarını sıklıkla POPS alan Leoboy izlenmeye devam etti. 2021'de kafasına sıkan çocuk videosu ile daha da popüler hale geldi. Ve videosu 300 binden fazla izlendi. Ve video atmaya devam eden Leoboy 10.000 aboneyi geçti. Hızlı bir şekilde devam eden Leoboy en sonunda 13.000 abone oldu. Ancak son zamanlarda videoları her zamankinden daha az izlenen Leoboy üzülüyordu. Beklemediği bir olay oldu. Supercell Bsist Leoboy'un en çok izlenen iki videosuna telif attı ve yayından kaldırıldı. Kanal artık eskisi gibi izlenmiyordu. Ve Bsist Leoboy araya işlerin girmesi ve bir takım sebeplerden dolayı artık video atmıyordu. Videolarını aksatmıştı. Ancak kötü bir şey oldu. Aralık ayına girince Bsist Leoboy'un kanalı kapatıldı. Kanalın kapatılmasındaki neden videolarda topluluk ihlalini çiğnediği gerekçesiydi. Bsist Leoboy kanalını kurtarmak için YouTube'a yazdı ancak bir sonuç alamadı. Ve o kadar emek hepsi gitmişti. Videolara harcanan o kadar emek hepsi çöp olmuştu. Seni hiçbir zaman unutmayacağız. Bsist Leoboy.